Bahis Durağı kanalındasınız. Hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün gelin birlikte Matadorbet sitesi güvenilir mi değil mi bunu inceleyelim. Güvenilir site ile sahte sitenin farkı neler? Bu videoda bu içerik olacak arkadaşlar. Öncelikle Matadorbet sitesinin lisansını kontrol edeceğiz. Ben bir sitede oyun oynamadan önce arkadaşlar o sitenin güvenilir olup olmadığını ilk anlayacağımız şey lisansı. Ayrıca şikayet var gibi platformlarda da araştırmalar yapıyorum. Genel bir araştırma. Matadorbet sitesiyle alakalı neler yazılmış. Videoda çok yer almasın diye, vakit kaybı olmasın diye ben öncesinden araştırma yaptım. Ve şöyle bir şey buldum arkadaşlar. Matadorbet sitesi gibi güçlü yatırımcıların mevcut oyun sitelerinin birebir aynısını kopyalıyorlar arkadaşlar. Ve Matadorbet sitesine girdiğimizi düşünüp onların sponsorlu aldığı sahte sitelere girip oyun oynuyoruz ve paramızı dolandırıyorlar arkadaşlar. Gelin birlikte Matadorbet sitesinin güvenilir olup olmadığını ve sahte siteyle farkı neler size bunları göstereyim. Aşağıya indik arkadaşlar. Öncelikle lisansı var mı yok mu? Görmüş olduğunuz gibi lisansı mevcut arkadaşlar. Burada lisansının amblemi var. Buraya tıkladığımızda bizi lisansının güncel ve aktif bir şekilde kullanıldığı ekrana yönlendiriyor. Görmüş olduğunuz gibi sahte sitelerde bu olmaz. Bu yüzden Matadorbet sitesi güvenilir diyebiliriz arkadaşlar. Bir de size şöyle bir şey göstermek istiyorum. Sahte sitelerde dikkat ettiğim şu arkadaşlar. Örnek vermek istiyorum. Şöyle karışık bir şeyler yazıyorsunuz. Kullanıcı adına ve parola kısmına. Giriş yap dediğinizde sizi hemen para yatırma ekranına gönderiyor. Bakalım, görmüş olduğunuz gibi Matadorbet sitesinde böyle bir şey olmadı. Gelin bir de kısaca oyunlarına göz atalım arkadaşlar. Sitede ne tarz oyunlar mevcut? Sitenin sağlayıcıları çok güçlü arkadaşlar. Bu yüzden her çeşit oyunu sitede çok rahatlıkla bulabileceğinizi düşünüyorum. Benim internetim çok yavaş olduğu için geç açılıyor arkadaşlar. Bir altyapı çalışması var maalesef semtimizde. Görmüş olduğunuz gibi birçok oyun mevcut. Daha fazla, daha fazla dedikçe zaten arkadaşlar birçok oyun var. 10.000'den fazla oyun var arkadaşlar sitede. Yine canlı gazinosunda da çeşitlilik fazla. Görmüş olduğunuz gibi.
Şöyle kısaca size göstermek istedim. Yine Zentlikler, sanal oyunları, canlı bahis yapacağınız veya bahis oynayabileceğiniz birçok alanı mevcut. Ayrıca eğer bonus kullanan bir oyuncuysanız da sitede çok güzel yatırım ve kayıp bonusları da mevcut arkadaşlar. Ben yine Matadorbet sitesinin güncel ve güvenilir linkini bu videonun aşağısına ekleyeceğim. Herhangi bir sorun yaşamadan üye olup oynamak isterseniz diye. Kanalıma abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.